Etmeden. Peki, bizler beyte ulaştığımız zaman hani Hacerül Esved'i selamlayacağız ve niyet alıp başlayacağız ya. İşte o niyeti alırken artık tam anlamıyla teslim olduk. Şu an zaten teslimiz. Ama o anda tam anlamıyla teslim olacağız. Teslimiyet ne biliyor musunuz? Biz buraya sana layık olabilmeye geldik. Attığımız her adım Resul'ün adımı gibi olsun. Ya da Hazreti Ömer'in adımı gibi olsun. Ya da Hazreti Ebu Bekir'in ya da Hazreti Osman'ın ya da Hazreti Ali'nin. Eğer ki biz onların adımı gibi atmış olursak inanın bana sahih bir umremizle çıkarız gideriz. Çok güzel dinleniriz. Grupça hareket edeceğiz. Umre'ye ilk gidiyoruz. Hep birlikte gideceğiz. Şimdi otele vardığımızda hızlıca yemeklerinizi yerken ben sizin oda kartlarınızı vereceğim. Sizler oda kartlarınızı aldıktan sonra yemeğinizi yiyip odanıza çıkıp ufak bir yerleşim yapacaksınız. Daha sonra hemen aşağıda toplanacağız. Belirli bir mola vereceğim size gittiğimiz saate göre. Ondan sonra hızlı bir şekilde umremize gideceğiz. Bu akşam biz umremizi tamamlayacağız. Kaçta tamamlarız size bağlı. Normalde en maksimum iki saat sürmesi lazım.
انا شو طقوني استقبلتهم استقبلتهم من الصالة.
Ama tabii sizler derseniz ki biz bir saate bitiririz.
طالعين معي في الباص الحين، طالعين من الصالة جاي.
Ben inanırım size. İnanayım hocam.
Bilmiyorum, inan. Ne derlerse inan.
Ben inanırım. Şimdi biraz yorulacağız. Onun için e, kaybolma ihtimalinizi kaldırmak için şunu yapacağız. Birbirimizi asla bırakmayacağız. Sizlere Harem-i Şerif'e giderken bir şey öğreteceğim. Eğer onu yaparsak biz hareme girmemizle say alanından çıkmamız ortalama iki buçuk saat. Yapıp çıkacağız. Bitirdiğimiz zaman tekrar otelimize döneceğiz, dinleneceğiz. Artık sabahleyin tekrar gitmek isteyenler zaten şimdi yolu bir kere gösterdiğimiz zaman hepiniz öğreneceksiniz biliyorum. İkinci sefer olduğunda yine biz bir şekilde yanınızda oluruz. Ee, yine birlikte gideriz. Tekrar umrelerimiz var, programlarımız var. Elinizden geldiğince dinlenmeye çalışın. Hani o gece uykusunu alın. Gündüz de Kabe'ye gitmeye gayret edin. Gidip gelmeye gayret edin. Çok güzel bir dönemde geldik. Hava ne soğuk ne çok sıcak. Medine mesela serindir. Güzel bir ibadet yaparak buradan gidelim. Dolu dolu olarak gidelim. Heybemizi doldurarak gidelim.
Doldurduğumuzu da gidip orada anlatalım. Ee, bizim hocam sizin ilk grubunuzda mesela o insanların ben hala anlattığını ve birilerine paylaştığını duyuyorum. Burada gördüğünüz, yaşadığınız her olayı aklınıza kazıyın. Şimdi her şey iyi mi olacak? Hayır. Kötü şeyler de olacak. Göreceksiniz. Birisi bağıracak, birisi bilmem ne yapacak, çekiştirmeye çalışacak, size bir şey satmaya çalışacak. Bunları unutacağız. Bunlar yok. Bunlar hafızadan silinecek. Bizler buraya güzelliği görmeye geldik. Çünkü niye? Bizi güzel yarattığı için. Aynaya baktığınızda bu nur cemalinizi görürken Allah'ın nurundan üflendiğini unutmayın. O nuru taşıyabilmek için de bizim güzel olabilmemiz lazım. Anlaştık mı? Şimdi biraz dinlenin. Otele kadar biraz vaktimiz var. Biraz dinlenmiş olun. Bol bol da zikir çekin dinlenirken.
Hocam yorgun değilseniz ilahi söyleyin. Evet hocam.
Hangi ilahi söyleyeyim size?
Ne isterseniz.
Ben uçun kuşlar.
Hepsini hepsini güzel söylüyorsun hocam.
Uçun kuşlar.
Maşallah.
Medine'ye giderken o.
Abi sen söylesene.
Yo, ben o bu sesle söyleyeyim.
Hocam özledim Resulü biliyorsanız.
Ben özledim de yani.
Mekke ile Mekke Me- Mekke ile ilgili bir
Mekke yolunda.
evet.
Susadım çöllerde yanar ciğerim, benliğine serap görür gözlerim. Allah'ım bir damla zemzem isterim, derdimin dermanı Mekke yolunda. Susadım çöllerde yanar ciğerim, benliğine serap görür gözlerim. Allah'ım bir damla zemzem isterim, derdimin dermanı Mekke yolunda. Kabe'yi göreyim, yüzüm süreyim, etrafında lebbeyk deyip döneyim. Günahıma pişman oldum diyeyim, Derdimin dermanı Mekke yolunda. Susadım çöllerde yanar ciğerim. Benliğine serap görür gözlerim. Allah'ım bir damla zemzem isterim. Derdimin dermanı Mekke yolunda. İnşallah Kabe'yi görmek de hepimize ve gelemeyenlere de nasip etsin.
Nasıl hocam?
Buraya gelmek isteyen o kadar insan var ki bir bilseniz. Aldığımız telefonları bir duysanız. Bazen biz tamam sürekli gelmek zorundayız ama emin olun içimizden diyoruz ki ya o kardeşimizi gönderelim de oraları o görsün. Yani elimizden geldiğince birilerine yardım etmeye çalışıyoruz. Ama inanın o kadar çok isteyen var ki. Şimdi Kabe'yi gördüğünüzde eğer gözyaşı dökmezseniz vay halinize. Vay halinize. Hani bir ilahide diyor ya, vay başıma, vay başıma, topraklar benim başıma. İsmimi yazmışlar mezar taşına. İşte dünyada yaşayan ölülerden olmayın. Gördün mü? Ağla, içini dök çünkü. İste, verecek. Bak eminim ilk defa görecek olan kaç kişi? Bak size söz veriyorum. Bu benim söz akdim olsun. Ben çünkü ilk gördüğümde ne istediysem aldım. Dedim Allah'ım beni Kabe'ye hizmetkar et. Bak. Şekila. Ne istersen verecek. İlk girdiğimde Kabe'ye oturup yarım saat dua etmişim. Ellerimi açmışım, bırakmamışım. Tabii arkadaşlarımız, ailemiz falan biz birlikte gelirdik bu Kabe'ye. Yarım saat dua etmişim, dua etmişim. Sonra biz bir Türkiye'ye döndük. Türkiye'de devam ettik. Sonra Allah benim yolumu tekrar bu tarafa düşürdü. Dedim ki Allah'ım beni bir daha buradan ayırma. Şu da var. Bunlarla uğraşmak çok zor.
Abi.
Yani bu tarz e, bu Arapların çalışma stiliyle, yaşantılarıyla bakın uğraşmak zor. Biz rahat alışkınlar. Hiç benlik değil ama Allah'ım beni burada tut. Bizim kafilemizde böyle hanımlar, hanım kardeşler gelirler. Derler ki biz de burada hoca olalım mı? Ol. Niye olma? Sen de ol. Senin yaptığın işi bir başkası yapıyor. İnşallah sen yaparsın. Eğer liyakatlı yapacaksan yap. Onun kapısı her şeye açık.
Ben şuna şahidim. Bir hanım kardeşimiz geliyor buraya.
الزول ذاك الصدق.
Üç ay kalıyor burada. Üç ay. Düşünebiliyor musunuz? Yani Mekke-i Mükerreme'de bütün işini gücünü bırakmış. Üç ay boyunca Kabe'de kalmış. Daha sonra ne oluyor biliyor musunuz?
كويس، ان شاء الله. وهي حولت كم متر؟
Şu an burada çalışmaya başladı. Şimdi üniversite mezunu, liyakatli bir bölümden mezun, işini de yapan birisi ama tamamen sayfayı kapatmış.
طيب، خمسة وعشرين خمسة وعشرين خمسة وعشرين في اتناشر ونص، آه، سبعة وثلاثين ونص، صح؟
Mekke-i Mükerreme'de yaşamaya başlamış. Şimdi Emin'e sorarsanız Emin biraz daha çok Medine'yi sever.
كويس. آه، تاني في شنو؟
Yani benden daha fazla Medine'yi sever. Ben de biraz Mekke'ciyim.
وحقك انت شنو؟
Niye? Ben biraz kaostan besleniyorum.
İtiraf etme hocam, ayıp.
Ben itirafçıyım bakın.
اه،
İtiraf. Ben kaostan besleniyorum. Bir yerde bir şey olur hemen oraya gireriz bakarız.
ما تملاها بركة يعني.
Emin de tamam hallederiz. Medine. Hallederiz Medine.
خير ان شاء الله، ربنا يرزقك.
Bakın birinin ağzından hallederiz cümleyi söylediyseniz Medine'de kaç ay kaldın diye sorun.
خلاص، آه، ارسل لك حسابك و وكان استلم بكلمك ان شاء الله.
Çünkü bu iş böyle. Hallederiz. Yarın, bukra. Olay bitiyor onlar için.
أنا أنا ماشي في الطريق وكان حصل ان شاء الله برسل لك.
Ama Mekke'de tam tersi.
تمام.
Bugün bitecek o. Tamam o, onu ben gördüm. O kalkacak oradan.
بارك الله.
Sizler de burada Ebu Cehiller'in olduğunu unutmayın.
ربنا يجزيك الخير ما بتقصر، دائما انت صاحب وقفه وصاحب حارة يعني.
Ebu Cehiller durmayacak. Bakın hiçbir zaman bitmeyecek.
الله يجزيك تحياتنا للوالدين والاخوان.
Ama Resul'ün ya, yani yoldaşları da bitmeyecek. Şimdi
يعطيك العافية، بارك الله.
tarih eski kadim dönemleri gösteriyor.
شكرا شكرا.
Efendimizin yanında kim var? Hazreti Hatice var. Hazreti Ebu Bekir var. Ömer var. üç, beş, yedi, belki on. Şimdi düşünsenize Resul şu an karşınızda. Mekke-i Mükerreme'ye girdiniz. Kabe'nin içerisindesiniz. Resul geldi, sizi gördü ve karşınızda duruyor. Ne diyebilirsiniz? Ya da dilinizden hangi sözcüğü söyleyebilirsiniz? Ve ben size şunu söyleyeyim. Kabe'yi gördüğünüzde ilk kez görecekler için söylüyorum. Lütfen duanızı kesmeyin. İsteyin. Ben şahidim, verecek. Ama istemeyi bilene veriyor. Nasıl isteyeceğim? Ya Rabbi ben bunu istiyorum ya. İnşallah değil, hayırlısıyla değil. Ben bunu istiyorum. Sen bana bunu ver. Ama bir de şöyle bir şey var. Şimdi Allahu Teala belki onu o an verecek. Belki üç sene sonra ama verecek. Bakın veriyor. Onun hazinesi öyle dolu ki. Yekulullahu azze ve celle ya ibne Adem ene leke muhibbe. Ey Ademoğlu, bak ben seni yarattım. Gördüğün gibi yarattığım yaratıkların içerisinde en güzeli sensin. En güzel seni yarattım.
Ben seni seviyorum. Çünkü seni yaratan benim. Febihakkı kalbi leke muhibbe. Benim de senin üzerinde olan hakkım olan sevgiyi senin bana vermen gerekiyor. Vereceksin. Allah'ı seveceksin. Başka şeyin yok. Çıkarın yok. Hocamız daha demin dedi ya, e, hırsız hangi eve girer? Evi boş olana, değil mi? Şimdi sen kalbin boşsa ben seni Kabe'ye götüreyim. Kabe'nin içine sokayım. Eskiden yapıyorduk bu arada. Devlet adamlarından falan geldiği zaman yardımcı oluyorduk. Ama şimdi mesela seni de soktuğumu düşün ama kalbinde bir şey yok. İstersen sen elli defa buraya gel. Kalbini doldur önce. Biz güzel bakacağız, güzel göreceğiz, güzel hissedeceğiz, güzel söyleyeceğiz. Her şeyi güzel yapacağız. En güzeli biz yapacağız. Diyeceğiz ki ya Allah'ım bunu en güzel ben yaptım. Şu an bunu ben yaptım. En güzeli biz yaptık. En güzel bizde. En güzel zemzemi ben içtim. Şu an ben en güzel zemzemi alıyorum. Her şeyin en güzelini hissedeceksin. Böylece ne yapacaksın? Sen de o safta kendi yerini alacaksın. Allah bize nasip edecek. Gideceğiz umremize. Tabi bazen yorulacağız, bazen artık böyle vücudumuz bitkin halde olacak. Ben size ne dedim? Bol bol yanınıza takviye getirin, C vitamini getirin. Ne olacaktı bunlar? Bunları aldığınız zaman size direnç sağlayacaktı. Sizler de güçlenecektiniz. Daha çok tavaf, daha çok şey. Bilmiyorum elli tavaf yapan çıkar mı ama inşallah çıkar. Olabildiğince yapmaya çalışalım. Bol bol tavaf etmeye çalışalım. İbadetlerimizi aksatmayalım. Namazları aksatmayın. Ee, bizler de buradayız. Sizlerleyiz. Emin sen burada mısın?
Buradayım buradayım.
Emin misin?
Son görev emin.
Son, son, son görevim diyor.
İnşallah.
Allah'ın izniyle gidip güzel güzel ibadetlerimizi yapacağız. Sorusu olan var mı? İhramlar yasak bak. İhram yasaklarını unutmayın. En arkadan bir soru geliyor ama ben göremiyorum seni. Ben ne diyorum biliyor musunuz? Her gittiğimde bunu söylüyorum. Şimdi duanın bug'ını bulmuş demeyin. Ya Rabbi. Geçmişte yapmış olduğum hataları affeyle. Gelecekte yap- yapacağım duaları kabul eyle. Şimdi ettiğim duayı hemen nasip eyle.
Allahu Ekber.
Bak, şimdi bak duanın bug'ı varsa var, bulduk.
Tabii hocam.
Ama bize icabet etmesi lazım. Ki Allah'a hamdolsun. Yani bir şekilde istediğimiz her seferinde biz mesela şey diyoruz: Allah'ım ilk kez gidiyormuş heyecanı ver. Şükürler olsun ki o heyecanı tutuyor. Yoksa biz gözümüzün aşina olmasını istemiyoruz.
Yani siz sabah namazı vaktinde gidip Kabe'yi gördüğünüzde, öğle namazına gittiğinizde bakın farklı bir Kabe göreceksiniz. İkindi namazına gittiğinizde farklı bir Kabe, akşam namazına gittiğinizde farklı bir Kabe, yatsı namazınıza gittiğiniz zaman da ihtişamlı bir Kabe göreceksiniz. Bunun garantisini de ben veriyorum. Ama görün. Diyeceksiniz ki ya ne kadar büyük, ne kadar güzel. Her vaktin Kabe'sine bakın. Çünkü her vakitte size ayrı görünecek. Ayrı bir güzelliği olacak. İnşallah sizler de görür, duyar, konuşursunuz, hissedersiniz. Şimdi bayanlara geleceğim ki otobüsün yüzde doksan dokuzu
doksan iki, iki kişi biziz hocam. Ben de
doksan sekiz hocam.
Mehmet.
doksan sekiz mi?
Ee, yüzde ikili kısım oluyoruz.
Biz üçümüz.
Biz ayrı takılalım.
İnşallah.
Yani bilmiyorum. İnşallah takılırız.
Hocam ben de size sormak istediğim sorular var da.
Tamam. Ama bitireyim.
Tabii.
Ee, hanımlar özellikle söylüyorum. Gideyim ben Hacerül Esved'e dokunayım. Öyle bir şey, böyle bir şey yok. Bak sakın uyarıyorum. Gerek yok. Farz değil. Vacip değil. Sünnet değil. Hiçbir şey.
Kadınlar saati olacak belki.
Kadınlar saati olur. O izdihama girip başınızı açacaklarsa, yani helal bir şeyi harama çevirecekseniz gitmeyin. Onun dikkatini siz kendiniz bileceksiniz. Kadınlar saatini söyleyecekler. O saatlerde
Misafirler sıkıntı. Geçin.
Al al. İlerlesin.
Ben de yiyeyim. Meyve de alın. Buranın
Dört tane alalım.
çileği, zemzemlerimiz.
Yemeğe geçiyoruz.
Şu an Kabe'ye, Ümre'ye gidiyoruz. Hacılarımızla beraber.
Niyet ettim Allah rızası için. Umremin tavafını yapmaya. Bunu benden kabul eyle. Bunu bana kolay eyle. Diyerek gireceğimiz şu metaf alanını ilk defa siz gördüğünüz için söylüyorum bunu. Allah'ım görünen her şeyle gözümüzü... Ey Kabe! Biz sana kavuşmaya geldik deyip ve gözlerinizi açabilirsiniz. Sırasıyla bakın. Her sütunun, her parçanın bir peygamber tarafından işlendiği Kabe'desiniz. İbrahim Aleyhisselam'dan geldi. Resul sallallahu aleyhi ve selleme kadar öyle taşlar indirildi ve düzeltildi ki ve Hacer-ül Esved'in önündesiniz. Ey Allah'ın Resulü! Senin davan için buradayız. Biz senden medet umarız. Biz sadece sana baktık diyebilmek için bakın. Kabe gözünüzün ucuyla görüldü. Gönlünüzün en dibinde yaşatın. Kalbinizde yaşatın Kabe'yi. Ey Allah'ım bu kalbin içine Kabe'nin sevgisini. Amin.